Ağzımdan çıkanı kulağım duyacak. Hanımı kıramam, incitemem. O bana bir emanet. Emanete hıyanet münafıklığın alametidir. Nasıl ben hanımı kırayım söyleyin bana. Siz nasıl kırarsanız yani olmaz, kıramazsın. Sen erkeksin ya, adamım diyorsun. Bak adam gibi adamım diyorum. Bir de baba yiğitim diyor. Baba yiğitsen, adamsan, güçlüysen, kuvvetliysen karını niye kırıyorsun? Niye incitiyorsun? Senin yemeğini pişirmiyor mu? Bulaşığını yıkamıyor mu? Çamaşırını yıkamıyor mu? Adam gibi seni giydirmiyor mu? Çoluk çocuk vermiyor mu sana? Verdiği çocuklara bakmıyor mu? Sahabeden bir tanesi ne oldu? Hanımından sopayı yedi. Yer, ne yapalım? Öylesi de vardır. Yeter artık dedi. Artık dayanamıyorum. Bu kaçıncı dedi. Gideceğim seni Halife Hazreti Ömer'e şikayet edeceğim. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın mesai saati dışında olduğu için evine gitti, yani evinde. Tam kapıya geldi çalacak. İçeriden sesler geliyor mu? Acayip bağırış. İndirdi elini bir dinledi. Annemiz içeriden Hazreti Ömer'e bir bağırıyor, bir kızıyor, bir laflar. Şaşırdı kaldı dedi ya Halife Ömer'e böyle kızıyorlarsa. Benim yediğim sopa azdır, hiç şikayet etmeye gerek yok dedi. Tam arkasını döndü gidiyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh da asasını aldı çıktı dışarı. Onu görünce arkası dönük gidiyor, hemen anladı. Dedi işte filan sahabe gel bakayım buraya. Sen dedi ne, bana mı gelmiştin? Evet dedi, sana gelmiştim ama gerek kalmadı. Niye? Hanımı sana şikayet edecektim. Erkek adam karısını başkasına şikayet eder mi ya? Erkek adam karısını başkasına şikayet eder mi? Senin namusun, şerefin bu ya, hayatın. Şikayet edecektim ama gördüm ki dedi sen daha çok fırça yiyorsun. Onun için dedi hiç sesimi çıkartmadım, dönüp gidiyor. Bana bak dedi. Nefsim dedi azgınlaştığı zaman o sakinleştirir. Karnım acıktığı zaman benim soframı o kurar. Çoluk çocuğuma o bakar. Giydiğimi, yediğimi hepsini o giydirir dedi. Gördün mü Fatih Efendi? Yani bazıları ufak tefek oluyor, çok fettan oluyorlar. Anladın mı? Fettanlık yok yani. Dedi ki siz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı görseydiniz hayret ederdiniz. Kırmayacaksınız, incitmeyeceksiniz. Hanımını kıran kızını da kırar. Kızı olanlar hiç kırmadan, incitmeden hoş tutması lazım. Sevgi onu bağlar. İnat edersen laf dinlemez. Ama hoş durursan tatlı dille yılanı deliğinden çıkartırsın. Gezmek istiyor, şuraya gitmek istiyor. Bırak gitsin, başka yere gitti yok zaten. Sen götür, başında ol da.